Ben haber çektiğimi atacağım sana.
Atarsın.
O kapının üstündeki yayıkları da çek.
Bizim ha burası şey var ya, lojman.
Ha.
Oraya, oraya çimen yani.
Burası e, köyümüzün e, rahmetli olanları, ölenleri. E, ilk başta e, babam olmak şartıyla böyle bir güzellik yapmaya başladık. Ve e, köyümüzün yaşlı e, ölenlerini e, burada e, asıyoruz. Peki eski, çok eski resimler de var, anlıyor musun? Ve e, yenilerinde ölenleri bundan sonra hep buraya asıyoruz. E, tarihi bu gelenler işte dedesini tanımayanlar gelip dedesini tanıyor. Babasını hatırlayanlar gelip babasını hatırlıyorlar. Amcasını hatırlayanlar gelip amcasını hatırlıyorlar. Öyle insanlar var ki dedelerini unutmuşlar. E, tekrar gelmişler. E, dedelerini görünce işte dedem böyleydi, şöyleydi diye hatırlıyorlar. E, böyle de bir etkinlik yaptık buraya. İyi olur inşallah. Bunun da tarihini anlatayım size. E, ben e, kesinlikle böyle bir hevesliğim falan yoktu. E, böyle teker teker onu astım hoşuma gitti, bunu astım hoşuma gitti derken bazıları da vermediği zaman kızlı kızlı alıp getirdiklerim de var. Yani kızlı kızlı alıyorum. Gerekirse sormuyorum. E, giriyorum evinden işte nazım geçti tabii insanlar, asıyorum. Geliyor diyorlar mesela işte bu dedemin e, eleği, şu dedemin halburu, şu gördüğünüz e, tekke semeri bulunmayan bir şey. Yani e, keçiye eskiden e, keçilere vururlar, yük taşıdılar.
E, e, bir Osmanlı tüfeğimiz var. E, yine buralarda kalmış. Ben buldum, değerlendirdim, sildim, temizledim, buraya koydum. E, Öyle bir hastalık aldı bizi ve çoğunlaştı. E, Güzel de bir şey oldu. Şudur mesela, mesela geliyor köyümüzün e, e, yaşlı insanları. Mesela ne diyor? Mesela bildiğin mesela konuşuyor mesela. E, ne görüyor mesela? Bir yün e, kalıbı görüyor. Mesela bir yün e, tarağı görüyor. E, bir Osmanlı e, yayı görüyor. Yün tarağı görüyor. Bunları diyor ki bizim dedelerimiz falan bunları yapmışlar. E, ama gençlerimiz bilemez. Ama tabii ki e, yaşlılarımız bunları iyi biliyor. E,